Evet, şimdilik pek iyi görünmüyor ama bence biraz boya, biraz plastik, yeni parçalar hallederiz. Tamir etmesi zor olmasa gerek. Yapabiliriz.
Bu iyi tavrını koru çünkü şimdi sana arabanın içini göstereyim.
Olamaz. Bu ne hal? Koltuklarda fare dışkısı var. Yuva yapmışlar. Korkunç durum.
Evet, iç kısmı arabanın en kötü yanı. Koltukların haline baksana, delik deşikler.
İstersen buraları da bantla tamir etmeye devam edebilirim ya da doğru dürüst bir malzeme.
Evet, bant kullanmasak daha iyi. Yeni koltuk döşemeleri alıp doğru dürüst bir şekilde tamir edelim. Yer döşemelerini de çıkartıp yenilerini koymamız gerekecek.
Yırtıp atmaya gerek yok. Ben onları temizlerim. Sorun değil. Tamam mı?
Güzel, sevindim, tamamdır. Şimdi asıl büyük işe geliyorum. Sana motoru göstereyim.
Hadi bakalım.
Evet. Ne düşünüyorsun?
İyi gününde gibi görünmüyor.
Evet, bence de. Bu motorun birkaç kötü yanı var. Birincisi içinde olduğu durum. Bir alıcı gelip bunu görse kaçarak uzaklaşır, değil mi? Arabayı çiftliğin çevresinde test sürüşüne çıkardım. Tangır tungur gidiyor. Viteslerin hiçbiri de olması gerektiği gibi çalışmıyor. Bayağı kötü durumda.
Eğer 10 senedir öylece yattıysa küçük plastik parçalar neredeyse tamamen çürümüştür. Enjektörlerin değişmesi de gerekecek. Benzin taşıyan kabloların da iyi durumda olduğunu sanmıyorum. Hava alıp benzin kaçırıyordur. Olduğu gibi bir onarımdan geçmesi gerek. Biraz daha yeni boya atarsak hiç fena olmaz.
İyi akşamlar.
Evet, tavrına sevindim. Ümitsiz vakaymış gibi bakmıyor.
Motorun sorun çıkaracağını sanmıyorum ama arabanın geri kalanında yapılacak çok iş var.
Evet, özellikle dış kısmını iyice gözden geçirmemiz gerekecek.
İçinin de değişip temizlenmesi gerek. Tepesini de bir şekilde halletmeliyiz.
Evet, anlıyorum.
Jantları da sen halledeceksin.
Evet, tamam, ben halledeceğim, tamam.
Bunu nasıl yapacaksın?
Evet. Yapacak çok fazla işimiz var. Gel atölyeyi açıp arabayı içeri taşıyalım.
Gel bakalım. Uzun zamandır atölyeme bu kadar eski püskü tozlu bir araba girmedi. Nereden başlayacağıma karar vermek gerçekten zor. Ancak sanırım motorla başlayacağım. Henüz motoru çalışırken duymadım. Mike iyi durumda olmadığını söylüyor. Eski sahibi de ısınma sorunu olduğunu söylemiş. Ancak hava soğutmalı motorları ben her zaman sevmişimdir. Çalıştıralım bakalım. Bu hurdayı adam edeceğim, merak etmeyin. Bazı sorunlarımız var. İstikrarlı bir şekilde çalışmıyor. Çalıştığı zamanlarda gelen sesler hiç iç açıcı değil. Belki bazı sorunlar var. Sorun yakıt sisteminde olabilir veya elektriksel de olabilir. Ne olursa olsun çözebilmem için iyice göz atmam gerek. Görebildiğiniz gibi bu arabada motora ulaşmak çok zor. Motoru olduğu gibi arabadan çıkarmam gerekecek. En önemlisi güvenlik. Önce akü bağlantılarını çıkarıyorum. Çıkardığım her parçayı isimlendiriyorum ki işim bittiğinde kolaylıkla tekrar birleştirebileyim. Ancak bu motoru geri yükleme sırası geldiğinde bu eski parçaların birçoğunu atmış olacağım sanırım.
Motor çıkaracağım dediğimde kastettiğim her şeyi çıkarıyor olacağım. Motoru, vites kutusunu, egzoz sistemini tek bir parça halinde çıkaracağım. Zor iş. Porsche'nin en sevdiğim yanı ileri görüşlü mekanikerler tarafından yapılmış olmaları. Altından motoru çıkarmayı mümkün olduğunca kolaylaştırmışlar. Daha önce bir Volkswagen Beetle motorunun bir dakikadan kısa sürede çıkartıldığını görmüştüm. Bu araba şimdilik benim yarım saatimi aldı. Şimdi bu motor ve vites kutusunu içeride tutan 4 cıvata var. Tüm arabayı bu kutunun üzerine indireceğim. Bu cıvataları söküp arabayı tekrar yükselteceğim. Teorik olarak motor ve vites kutusu alet kutumun üzerinde kalmalı. Hadi bakalım, deneyelim. Birçok araba üreticisi hava soğutmalı motorlar denedi. Ağırlık merkezlerinin düşük olması ve bu tür motorların daha küçük olması onları çekici seçeneklere dönüştürüyor. Ancak sadece Volkswagen ve Porsche bu tür motorları seri üretime aldı. Arabayı kaldırınca bu motor, vites kutusu ve egzoz sisteminin ne kadar karmaşık ama iyi düşünülmüş olduğu bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. Evet, işte burada. Küçük bir 1781 Boxer motoru. Boxer motoru denmesinin sebebi şu. Konvansiyonel motorlarda pistonlar yukarı aşağı hareket eder ancak bu arabada pistonlar yatay olduğundan ileri geri hareket ediyorlar. Aynı bir boksör gibi. Şimdi ısınma sorununun sebebini keşfetmem gerekiyor.